Cezaların infazındaki temel amaç kişiye eza etmek değil, kişiyi rehabilite etmek ve topluma tekrar kazandırmak. Bu kapsamda ceza infaz kurumlarında eğitim ve kültürel faaliyetler devam etmekte. Buraya katılan hükümlüler hem meslek öğrenmekte hem gelir elde etmekteler ve ceza infaz kurumlarından tahliye olduktan sonra topluma adapte olma ve öğrendikleri meslekleri toplumda icra etme fırsatı bulmaktalar. Bolu Ceza İnfaz Kurumu'nda, Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda, iş yurtları bünyesinde park bahçeler ve büro mobilyaları üretimlerinde yaklaşık 3000 metrekarelik bir alan üzerinde 150 kişilik bir ekiple üretim faaliyetine devam ediyoruz. Sedef kakma atölyemizde faaliyetler devam etmekte ve demir atölyesinde de faaliyetler devam etmekte.
Onları katma, çıkar. Aşağıya zaten yüz görüntüsü var mı?
Bahsettiğim gibi bizim Bolu'daki ana üretimimiz park, bahçe ve ofis mobilyaları ve bu kapsamda da Bolu'da, Bolu kamu kurumlarıyla, belediye ile park bahçe ekipmanları üretiminde, kamelya, işte bank üretiminde büyük söz sahibiyiz ve yapılan protokol kapsamında üretim devam ediyor, teslimatlar yapıldı, bir kısmı da hala devam ediyor.
Müdürüm, bir kişi daha gönderin. Buradan bir yere otursun, orada eline bir şey alsın. O da girişte.
Ceza infaz kurumunda üretilen ürünler kamu kurumu ve toplumdan talep gören, talep eden diğer kurum ve kuruluşlarla yapılan protokol çerçevesinde üretilmekte ve teslim edilmekte. Fabrika gibi çalışıyor diyebiliriz. Gerçekten ülke ekonomisine büyük bir katkı söz konusu ama burada temel amaç ekonomiden, üretimden ya da gelir elde etmekten ziyade hükümlerin meslek edinmesi ve topluma adapte olabilmeleri. Ceza infaz kurumlarımızda üretilen ürünler bakanlığımızın bünyesinde, iş yurtları bünyesinde oluşturulan iş yurtları mağazalarında satışa sunmakta. Türkiye'nin değişik illerinde çeşitli mağazalar söz konusu. Bizim de Bolu ilinde adliyemizin zemin katında iş yurtları mağazamız söz konusu. Hem bizim ceza infaz kurumumuzda kendi ürettiğimiz ürünler hem diğer ceza infaz kurumlarında iş yurtlarında üretilen ürünler buraya getirilerek vatandaşın hizmetine sunulmakta.
Bolu'da da bir önce bahsettiğim gibi ahşap atölyemizin yanında ekmek üretimimiz de söz konusu. Günde 2000-2500 civarı ekmek üretimi yapmaktayız.
Ben artık işimi ben de şey yaptım. İşimi güzel yaptım. Sen bana çekin, çekerken.